Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. GNB medya olarak yine çekmediğimiz bir otomobili bulduk. Emre abime buradan teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Arkamızda ne var? 2021 model 1.5 litrelik Dynamic Force bir Corolla'mız var arkadaşlar. Bu motoru test etmemiştik. Aynı zamanda Dream paketi. Bunu da detaylı bir şekilde sizlere bahsedeceğim. Hadi hemen gelin videomuza geçelim. Ancak siz halen daha kanalıma abone değilseniz sağ aşağıdan abone olup videolarımı da beğenebilirsiniz. Arkadaşlar videoyu bilgilendirme amaçlı bölüyorum. Bu videoyu Keçiören Kızlarpınarı Komagene Şubesi'nin sponsorluğunda gerçekleştiriyoruz. Emre abime buradan teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Yakınlardaysanız mutlaka gitmenizi öneririm. Gerçekten esnaflığı ve kendisi çok güzel bir insan arkadaşlar. Uğramanızı istiyorum. Buraya zaten görselini ve iletişim numarasını da bırakacağım. Hadi hemen gelin videoya devam edelim. Karşınızda 2021 model Corolla arkadaşlar. Dünyada en çok satan modelle beraberiz. Bir Corolla olduğunda, bir Japon olduğunda benim ne kadar hevesli ve heyecanlı olduğumu eminim ki hepiniz biliyorsunuzdur. Bu otomobilde anlatmak için emin olun böyle çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü 1.5 litrelik bu Dynamic Force motorunu test etmemiştim. Bu motoru hemen özelinde bir bahsetmek istiyorum. 3 silindirli Dynamic Force olarak Corolla'nın adlandırdığı N15A kodu olması lazım bu motorun kodu. Ve aynı zamanda komple şasi bu kasayla beraber değişmişti. TNGA platformu ile beraber geliyordu arkadaşlar. Motor güzel. Dediğimiz gibi bu kasada 1 santimetrelik ağırlık merkezinin yere çekilmesi otomobilin tüm dinamiğini değiştirdiğini biliyoruz artık. Bu otomobilin biraz motor verilerinden bahsetmek istiyorum. 125 beygir güç ve 153 Nm tork üretebiliyor. Bu haliyle beraber 0-100'ü 12.1 saniye ve son sürati 190 km/saat olarak verilmiş. Tabii ki bunlar fabrika verileri arkadaşlar. Ancak şu dipnotu geçeyim. Bu motor 3 silindir arkadaşlar ve direkt enjeksiyonlu. Yani yüksek basınçlı bir yakıt pompasıyla beraber çalışan bir motor olduğunu söyleyebilirim. Bunların yanında bu otomobili manuel şanzımanlı ve otomatik şanzımanlı beraber alabiliyorsunuz. Manuel aldığınızda 6 ileri, otomatik şanzımanla beraber alırsanız 10 ileri bir CVT şanzımanla beraber alabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere bizde bunun 1.6 versiyonu vardı. Onlar da arkadaşlar 7 ileri CVT ile beraber geliyordu. Bu otomobilde 10 ileri bir CVT şanzımanımız var. Tabii ki bunu sürüşte bahsedeceğiz. Hemen şöyle paketinden biraz bahsetmek istiyorum. Dream paket arkadaşlar bu otomobil. Ön tarafta halojen farlarımız ancak merceklerimiz var. Bu paketten itibaren sis lambalarımız ve sis lambalarımız LED olarak geliyor. Bu güzel bir detaydır. Güvenlik paketimiz bunda yok. Yani şerit takip çarpışma önleyici bulunmuyor arkadaşlar. Tasarım olarak beğendiğim bir otomobil. Eminim ki sizler de artık gözümüz aşina almaya başladı. Çünkü bu kasa oldukça fazla da satmaya başladı ve sattığını da söyleyebiliriz. 2019 yılında çıkmış bir model olduğunda söyleyelim. Burada 16 inçlik Dream pakette beraber gelen jantlarımız var arkadaşlar. Çok kollu. Bu jant aslında Corolla N140 kasanın alternatif jantlarında da hemen hemen benzer bir jant kombinasyonu geliyordu. 205 55 16. Hemen anahtarını göstermek istiyorum çünkü anahtardan yapabildiğiniz bir detay var. Anahtarı gördünüz. Dream paket olduğu için bunlarda ayna kapama var arkadaşlar.
Anahtar üzerinden otomobili açtığınızda aynaları açabiliyorsunuz ve aynı zamanda camlara basıp tuttuğunuzda camları da indirebiliyorsunuz. Dream paket yukarıda şöyle bir tane krom çıtamız var. Bu Vision paketle beraber de geliyor. İlk defa bir Corolla videomu izleyenler olabilir. Hemen bir özet geçmek istiyorum. Bu otomobil Vision, Dream, Flame ve Passion olmak üzere ana 4 pakette beraber geliyor. Bunları da şöyle ayırabilirsiniz. Flame'in üzerine X-Pack aldığınızda sunroof, Passion üzerine X-Pack aldığınızda sunroof'la beraber geliyor arkadaşlar. Motor seçeneği olarak da bu 1.5 atmosferik motor ve 1.8 hibrit motorla beraber geliyor arkadaşlar. Bu detayı da söylemiş olalım. 4632 mm'lik C segmentinde gerçekten büyük bir uzunluğa sahip otomobil olduğunu söyleyebiliriz. İçeride yaşam alanı olarak bir eski kasa E170 kasalara göre evet biraz dar. Çünkü hem yukarıdaki sunroof detayından, sunroof bunda yok ama sunroof girintisi var. Aynı zamanda diz mesafesi olarak biraz daha içerisinde yapılan malzemeler kaba kaba yapılmış, büyük büyük yapılmış. Ondan dolayı biraz daha dar hissettirdiğini söyleyebilirim. Hemen bir kapı kollarından bahsetmek istiyorum. Kapı hissiyatlarından bahsetmek istiyorum. Evet, daha şunu söyleyeyim. Otomobil sıfır arkadaşlar. O detayı söyleyeyim. Daha öpücükler bile, lastikler bile kendini tam anlamıyla kapatmıyor. Evet, hissiyatlar çok güzel. Bu kasanın hissiyatlarını zaten beğendiğimi hepiniz biliyorsunuz. Şöyle bir geniş açıdan göstermek istiyorum. Bu otomobil Dream bildiğiniz üzere hemen şurada bir tane de Vision var. Vision'ın arka stoplarıyla beraber aynı geliyor. Yani bunlar LED değil. Flame paketten itibaren arka stoplarınız LED oluyor arkadaşlar. O detayı söyleyeyim. Arka tarafta baktığımızda burada bahsedebileceğimiz bir detay. Yani hemen hemen aynı bu kasayla, yani 1.6 ile hiçbir farklılığı yok. Kasada hiçbir değişiklik yok zaten. Arkada bir tane krom detayımız bagajımızın üstünde. Aşağı tarafta başka bir detay yok. Şöyle biraz daha geniş açıdan sizlere göstermek istiyorum arka tasarımını. Evet, 471 litre bir bagaj hacmi var ve bu otomobil Dream olduğu için arkadaşlar arkada kameramız geliyor. Hemen kamerayı göstereyim ben sizlere. Bagaj açma yerimiz de burada bulunuyor bildiğiniz üzere. 471 litre sınıf ortalamasında ve gerçekten büyük hissediyorsunuz ki ağzı çok geniş. Şöyle ağzına bakabilirsiniz. İçerisinde bagaj havuzumuz var ve şu şekilde bir kullanım detayı var. Askı aparatlarımız da bu otomobilde bulunuyor. 471 litre gayet size yettiğini de söyleyebilirim. Şuradan da tutup kapatabiliyorsunuz. Evet, Corolla'mızın dış detayları böyleydi. Şimdi ön koltuğu kendime göre ayarlayayım ve gelin bakalım Dream pakette neler sunabiliyor bize. Şu şekilde arka kapılarına hemen göz atabiliriz. Bu otomobilimiz çift renk kombinasyonuyla beraber geliyor. Krem gerçekten hoş. Yani bizim otomobilimizin içerisi siyahtı arkadaşlar. O biraz daha böyle bana sanki hani premium bir algı hissettiriyormuş gibi geliyordu ama bu krem de çok ferah hissettiriyor. Şöyle içerisini zaten detaylı bir şekilde göstereceğim.
Bir eski kasa Corolla'nın cırtlak böyle sarı bej renginden değil, bu gerçekten krem ve beyaz hissettiriyor. Çok da güzel durduğunu söyleyebilirim. Yukarılar sert plastik ancak Passion paketini alırsanız buralarda yumuşak plastikle beraber geliyor. O detayı söyleyeyim. Burada bir kumaşımız, tutamağımız, dört camımızın tam otomatik inmesi ve burada bir tane gözümüz var. Bu göz çok büyük değil yalnız, o detayı söyleyeyim. Koltuklar Vision pakette hiçbir farkı yok. Burada baklava desenlerimiz var. Bu benim oldukça hoşuma gidiyor. Bir tane kol dayanağı, kol dayanağı komple yere iniyor ama bayağı geniş arkadaşlar. İçerisinde iki tane de bardaklığımız var. Evet, şöyle bakın, paspaslarına kadar sıfır olan bir otomobilden bahsediyoruz. Ön koltuğu kendime göre ayarladım. Bakalım arkada nasıl oturuyorum. Şu an arka tarafta dik oturduğumda arkadaşlar diz mesafemi görüyorsunuz. Geniş. Tabii ki bu sınıfta ideal ve ortanın üstünde sayabiliriz ama bir eski kasa Corolla bundan çok çok daha genişti. O detayı söyleyeyim. Şu anda tam gözümün hizasından ön tarafa bakıyorsunuz. Arka tarafta biraz yüksekte hissettiğinizi söyleyebilirim. Şimdi hemen kendime çevireyim ve bakalım baş mesafesine. İşte bu biraz sınırda arkadaşlar, bir parmak. Ama siz tabii ki böyle gitmeyeceksiniz. Bakın şöyle biraz yayılacaksınız. Hani uzun yolculuklarda böyle gitmeyeceksiniz. Şu an rahatım. Sunroof'un çıkıntısını şöyle görebilirsiniz. Ve şu anda diz mesafem de bu şekilde. Orta tarafta iki tane havalandırma menfezimiz, bir tane şaft tünelimiz var. Bu maalesef arkadaşlar hibrit kasa olduğu için bu geliyor. Normalde şaft tünelleri yoktu. O detayı söyleyeyim. Çünkü bu koltukların altında bir tane pil batarya kısmı bulunuyor. Bu detayı da söylemiş olalım. Ön taraf bu şekilde gözüküyor. Aurasını beğendiğim bir otomobil. Corolla olunca gerçekten severek anlatıyorum. Hadi hemen gelin sürücü haline geçelim. Ön tarafa geldiğimizde ön tarafta da kapıların üstleri yine sert plastik, 4 cam otomatikimiz, aynaları kilitleyebildiğimiz, kapatabildiğimiz ve kapıları, camları kilitleyebildiğimiz butonlar da burada bulunuyor. Ön kapımızın saklama alanı daha büyük olduğunu siz de görebiliyorsunuz. Ya sıfır otomobilin hazzı da bir başka. Bakar mısınız, her tarafı böyle sıfır, cillop gibi duruyor yani. Evet, ön taraf bu şekilde, hemen içeriye oturuyorum. Şu an ön dashboardumuzun içerisindeyiz arkadaşlar. Bu otomobil dediğim gibi Dream Paket ve Dream Paket'ten itibaren burada bir hayalet ekranınızın gelmesi sizi çok mutlu ediyor. Şöyle takalım ve çevirelim. Evet, ekrana bakar mısınız? Ekranın algısı tabii ki çok farklı. Vision'lardaki o manuel gösterge panelinden sonra buradaki bu dijital ekran sizi gerçekten oldukça fazla mutlu ediyor arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Sağ tarafta da bir tane dokunmatik multimedya ekranımız var. Ben hemen bir otomobili çalıştırayım. Evet, 3 silindirli motor biraz hırıltılı ve biraz da titreşimli. Sol tarafta otomatik farımız var. Sağda otomatik sileceğimiz bulunmuyor. Direksiyon üzerindeki tuşlar aynı arkadaşlar. Bakın ses açma butonları, gösterge paneli arasındaki geçişleri buradan yapıyoruz. Evet, şöyle görebilirsiniz.
Sağ tarafta da hız sabitlememizin tuşları burada bulunuyor arkadaşlar. Direksiyon pamuk gibi, o detayı hemen söyleyeyim. Sağ tarafta böyle bir ekranımız var arkadaşlar. Hemen şöyle geriye takayım. Geri görüş kamerasını görün. Bu önemli bir detay. Burada Apple CarPlay ve Android Auto desteğiniz de var arkadaşlar. Bence bu da önemli bir detaydır. Burada çift taraflı bir dijital klimamızın olması güzel. Maalesef Vision pakette arkadaşlar burada dijital değil ama bir gösterge panelli burada klima geliyor. Bence bu da önemli bir detaydır. Fanımızı şöyle biraz açalım. Çünkü oldukça fazla sıcak. Burada başka göstereceğim bir detay sizlere var mı diye bakıyorum. Menülere geçelim. Evet, telefonunuzu bağlayabildiğiniz detaylar. Navigasyon desteğimiz maalesef bulunmuyor. Eve bastığımızda da böyle bir yere geçmiş oluyoruz. Buradan da müzik sistemi arasındaki detayları yapabiliyorsunuz. Bluetooth'u, AUX'u, USB'yi. Bu ekran güzel. Dokunmatik hassasiyetine bakalım. Evet, şu anda gayet güzel. Dokunduğum yerleri tak tak diye açabiliyorsunuz. Şöyle tekrar menüye gelelim. O dediğim. Evet, dokunmatik hassasiyeti güzel. Siz de görmüş oldunuz. Şöyle daha da yakından göstereyim. Aşağı tarafta çift taraflı dijital klimamız var. Bu da hoş bir detaydır. Şuradaki gözü ben çok beğeniyorum. Telefonunuzu rahatlıkla koyabilirsiniz. En dolu pakette burada kablosuz şarj üniteniz geliyor arkadaşlar. Evet, 10 ileri CVT şanzımanımızın kolu burada bulunuyor. Sport tuşu ve traction kontrolü buradan ayarlayabiliyoruz. Evet, elektrikli park freni ve oto hold'umuz var. Bu hoş bir detaydır. Vision'ın artık 2020 modellerinde de bu gelmişti. Ancak bizim 2019'da bulunmuyor. O detayı söyleyeyim. İki tane bardaklık ve ileri geri gidebilen bir tane de kol dayanağı var arkadaşlar. İçerisinde bir altta kaplı malzeme, 12 volt çıkışı ve 2.1 amperlik hızlı şarjımız da var. Sağ tarafta şöyle bir torpidomuz var. İçerisi çok büyük değil ama idare edebileceğini de söyleyebilirim. Burada bir tane ışıklandırmamız maalesef aynalık ışıklandırması gelmiyor. Özür dilerim. Aynalı ama ışıklandırması yok. Bu Flame paketten itibaren geldiğini biliyorum. Burada SOS'imiz ve ışıklandırmaları ayarlayabildiğimiz detaylar da var. Karartmalı bir iç dikiz aynamız maalesef yok arkadaşlar. Yukarı taraflar komple yumuşak malzeme. Sadece şurası sert. Buralarda aynı şekilde yumuşak geliyor ve dikiş detaylarınız gayet hoş duruyor. Şöyle biraz daha geniş açıdan bakmanızı istiyorum. Far yükseklik, alçaklık ayarımız ve şuradan da gördüğünüz üzere lastik basınçlarını kapatabildiğiniz detay var. Evet arkadaşlar, 1.5 Corolla böyleydi. Ben şöyle hemen göstereyim. Bakın, sport aldığınızda bu ekran kırmızı oluyor. Orta dashboard, onu da görmüş olun. Evet. Şu şekilde de parametreler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Sabitleyici, müzik sisteminin ayarları. Bakın FM. Buradan da detaylı bir şekilde gördünüz arkadaşlar. Evet, hadi gelin hemen sürüşe geçelim. 1.5 motorun kaputunun altında göstermek gerekiyordu tabii ki. Yine bir yalıtımımız yok arkadaşlar. Yalnız bakın bunlar saç kaput. 2019 kasalarda alüminyum kaput olarak geliyordu. Oldukça hafifti, o detayı da söyleyeyim. Motor kapağımızı görüyorsunuz. 3 silindirin kafalarını da görebiliyorsunuz. Solda soğutma suyumuz, cam suyumuz, fren hidroliğimiz. Orada akümüz. Burada yine akü, küçük de akü olarak gelmiş. Ama motor böyle yani 1.5 ama küçük durmuyor. Bakın motor takozları açık bir şekilde görünebiliyor. Şase bağlantıları.
Evet, hoş duruyor ama biraz sarsıntılı. Bunu zaten içeride de bahsedeceğim sürüşte. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. 1.5 Dynamic Force'un içerisindeyiz. Dream Paket Corolla'mızla beraberiz. Camımızı indiriyorum. Şu bakalım 3 silindirli motor sesi nasıl, hemen içeri alacak zaten. Araba soğukken şimdi biraz sıcak, buraya kadar geldik. Biraz böyle tırtıklı çalışıyor. Yani 3 silindir olduğunu hissedebiliyorsunuz. O detayı söyleyeyim. Ve otomobili R'ye aldıktan sonra otomatikmen el freniniz bırakıyor arkadaşlar. Evet, hissiyatlarından hemen bahsetmek istiyorum. Direksiyon pamuk gibi. Yani elinizde böyle oyuncak. Ve netliği çok güzel. Bakar mısınız? Çok net hissettiriyor ve hemen yalıtımından, süspansiyonlarından da bahsetmek istiyorum. Bizde 17 inç jantlar olduğu için ki bu otomobilin dolu versiyonlarında da hani Flame X-Pack'ten itibaren 225 45 17'lerle geldiği için 205 55 16'ların neler hissettirdiğini net bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Direksiyonla iletişiminiz güzel ki bu kasada zaten artık eminim ki hepimizin bildiği bir detay var. Corolla artık çok güzel yol tutuyor. Arkada bağımsız süspansiyonlarımız var ki bu gerçekten önemli bir detay. Eminim ki hepiniz bunu biliyorsunuzdur. Corolla bu kasasıyla bağımsız süspansiyonu koyduğu için yol tutuşu, arabanın direktliği, direksiyon hissiyatları mükemmel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel hissediyorsunuz. Bu detay bence önemliydi. Hemen şunu söyleyeyim. Yol sesi alıyor mu? Alıyor. Corolla'ların zaten bildiğiniz üzere kroniğidir. Yol sesi geliyor arkadaşlar. Buradan sağa döneceğim. Birazdan şöyle yukarı doğru hafiften gazlayacağız. Bakalım 1.5 motorun hem sesi nasıl hem hissettirdikleri nasıl, bunlardan bahsedeceğim. Şöyle biraz çukurlara girmek istiyorum. Otomobilde daha 50.000 kilometrede. O sönümlemeleri çok güzel. Şu an zaten yavaş bir hızla girdik ama bakın 50 kilometrede arkadaşlar. 100 değil 50 kilometrede sıfır bir otomobilden bahsediyoruz. Bu detayı da göz önünde bulundurun. Daha rodajı bile tamamlanmamış. Evet, sönümlemeleri çok güzel. Ben bir eski kasa, ondan önce de bir eski kasa Corolla'nın, hemen hemen Corolla'nın her kasasına bindik. Detaylı bir şekilde yorum yapma yeteneğine sahip olduğumu düşünüyorum bu konuda. Arkadaşlar Corolla'da süspansiyon ve yol tutuşu olarak en mükemmel hissettiren araba bu. Kesinlikle bunu net bir şekilde anlıyorsunuz. Daha fazla aşağı inmeyelim. Orada çalışmamız var. Şöyle geriye dönelim. Yani arabanın bir tokluk hissiyatı var. Buna bayılıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir yerden geçerken lık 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 lık, aynen böyle takır tukur takır tukur ses yok. Biraz çalışma sesini hissediyor musunuz? Hissediyorsunuz. Ama o normal. Çünkü profesyonel bir yalıtım yok. Hatta yalıtım yok. Bu halde bu süspansiyonların bu şekilde çalışması gerçekten sizi mutlu ediyor. Evet.
Vitesin geri kaçırmıyor zaten vites. Sola çektiğinizde 1, 2, 3, 4 yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O detayı da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, Corolla neler hissettiriyor? Zaten bu otomobilin detaylıca viraj, giriş, çıkış, yol tutuş, süspansiyon hepsini anlattığım detaylı bir video var. 1.6'nın videosuydu. Biz şimdi şuna gelelim. 1.5 ne hissettiriyor abi? Arkadaşlar 1.5 alınır mı? LPG takılamıyor. Takılabiliyor ama yüksek maliyetli. Takanlar var mı? Oldukça fazla da var. Neler hissettiriyor? Biraz buna bakalım. Şöyle otomobilimizi biraz sport moda alalım. Bakın sport moda alınca gösterge paneli çok güzel oluyor. Kırmızı hissiyatı çok güzel. Arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor. Abi sesi mükemmel. Yani 3 silindirli motorların sesini herkes zaten çok beğeniyor ama yani size nasıl geldi bilmiyorum. Bakın şurada dinleteceğim. Ezan okunuyor ancak şöyle biraz tatlı tatlı geleceğini düşünüyorum. Abi çok güzel bir titreşimi var ya. O kadar tatlı geliyor ki ya 1.6'nın sesi yüksek devirlerde çok güzel ama bu makine alt devirlerde de canlı. Zaten Dynamic Force'un yani üretilen bu TNGA platformundaki N15A yani bu motor bununla ünlü. Atmosferik motor yaptık diyor ama gerçekten birçok teknolojiyi de barındıran bir motor. Bu anlamda hem yakıt tüketimi hem de alt devirlerin canlı olmasını gerçekten çok güzel becermişler. Ben buna bayıldım. Bakın şöyle biraz daha oturuyorum. Abi yok, egzoz varmış gibi bir hissiyatı var ya. Çok garip hissettirdi. Şuradan dönelim. Dönüş çapında görmüş olalım. Evet, tam 3 şeridesi belki geçerdi ama riske atmayalım. Şöyle geri dönelim. Aşağı doğru da biraz dokunacağım. Abi sesine bayıldım ya. Cam açık şu an. Bir daha dokunuyorum. <laughs> Egzoz sistemi bir anda 80 oluyorsunuz. Şunu söyleyeyim. Otomobilden çok anlamayan biri, çok böyle o otomobilden inip o otomobile binmeyen biri bu otomobili hani güç verilerinden yeni nesil 3 silindir ya da hani 132 beygirlikte bir fark olduğunu anlamayabilir ki şu an emin olun bu kullanımlarda ben de anlamadım. Yani 1.6 neyse aynı hissettiriyor sadece. Yani bilmiyorum psikolojik mi onu tam çözemedim. Alt devirler canlı. Alt devirlerde yükselme bir anda oluyor. Bu hoşuma gitti ki bu emin olun şu an kullanıcıların hepsinde hoşuna gidiyor. Alt devirlerin canlı olması şunu sağlıyor. Uzun süratlerde ya da şehir içlerinde daha fazla yüksek devir çevirmiyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Yakıt tüketimi ki 1.5'in yakıt tüketimi de oldukça fazla iyi zaten. Şimdi şurada biraz duralım. 0 kilometre bir otomobil. Hani çok da zorlamak istemiyorum. Ama tabii ki bu yeni nesil motorların hiçbirinde rodaj olayı falan yok arkadaşlar. Alın, basın, kullanın. Yok 1000 kilometreyi geçtikten sonra şunu yap, bunu yap. Onlarda böyle bir şey yok. Zaten mühendisler bunun argesini yaparak bunları yolluyorlar. Bunu siz de biliyorsunuz. Evet, şöyle bir daha baba hızlanması yapıyorum. Yani dip gaz değilim. Bakın.
Şu anda bildiğiniz baba hızlanması. Kasmıyorum. Bak bu. Gördünüz mü? Camımız da açık. Süspansiyonun sönümlemesi mükemmel. Reboundu harika. Böyle pıp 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 yapıyor. Bu tabii ki arkadaki bağımsız süspansiyonun bunda etkisi oldukça fazla. Biraz dokunuyorum. Ya motor sesi içeri geliyor ama çok tatlı bir ses bu ses ya. Gerçekten sizi tahrik ediyor. Bakın tepkimeleri, direksiyonun netliği de gayet iyi. Bakın hafiften arka takip etmesi bir tık geç ama yine de güzel hissettirebiliyor. Evet, buradan da dönelim. Arkadaşlar 1.5 böyle. Özetlemem gerekirse 1.6 arasında aman aman dağlar kadar farklar yok. Sadece bir dipnot. Bunu kesinlikle bariz bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Alt devirleri daha canlı bu otomobilin. 3 silindir olmasından dolayı biraz titreşim var ama motor sesi çok güzel. Sizi cezbediyor. Yani motor önden ve şu koltukların altından bir ses geliyor. Ya arkadan böyle egzozdan bir ses alamıyorsunuz ama egzoz var. Hafif böyle patlak bir egzoz varmış gibi de sesi geliyor. Bu da hoşunuza gidiyor. 1.6 arasındaki farkı söyledim. Karşılaştırma videosunda söylemiştim. Onu da buraya ekleyeyim. Arkadaşlar bu otomobil 120 km saat hızla tam bir fark boy yiyor 1.6'ya göre. Yani 1.6 tam bir boy fark atıyor bu otomobile. Bu detay bence oldukça önemliydi. Bunu da söylemiş olayım. Yani aman aman uçup kaçmalar yok arkadaşlar. Bununla da çok rahat 200'leri vurabilirsiniz. Ki vurmanıza da gerek yok. Her yerde radar var zaten. 120-140 km saat hızlarda giderseniz çok güzel hissiyatlar yaşatabilir. 110 km saatten sonra rüzgar sesi alıyor. Yol sesiniz hemen hemen her hızda var ama gittikçe hızlanmıyor. Yani gittikçe artan bir yol sesi yok. Bu bence önemli olan nokta bu. Evet, Japonların yol sesi alıyor mu? Alıyor. En büyük eksileri bu mu? Bu. Bunu bilerek alıyorsunuz zaten. Bunu göz önünde bulundurmayın abi. Çünkü bu yalıtımı olan otomobili 450 bin liraya satmıyor Corolla. Bu otomobilin fiyatı belli. Ki bu segmentte de en mantıklı olan otomobillerden biri. Bir Megane 1.3 TC gerçekten mükemmel yürüyen bir motor. Bence şu an bu piyasada en fiyat performans arabası. Ondan sonra bu ki fiyatları zaten oldukça fazla yükseldi. Ki bence değerini buldu. Yani bazı otomobiller çok fahiş arttı. Bunlar geride kalmıştı. Tabii ki hepsini düşük maliyetlere alalım. Ben onunla bir şey demiyorum. Ama abi Corolla da geride kalmasın. Yani biz de aldık. Elbette herkes yatırım amacıyla bakıyor bunlara. Yani diğer fabrikalar 10 artıyorsa bu 1 artmasın. Otomobil günlüklerim Oğuzhan abinin çok güzel bir videosu var. Orada en fazla değer kazanan, değer kaybeden otomobilleri sıralamıştı. Orada her şeyi net bariz bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar 1.5 videosu böyleydi. Bence oldukça fazla istenen bir video. Herkesin merak ettiği bir videoydu. Ben çok memnun kaldım. Yani şu anlamda otomobil çok seri hissettiriyor. 10 ileri vites ne sağlıyor size? Yüksek ihtimalle olay şu. Aralıkları kısa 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 alt devirleri canlı tutuyor. Bu size daha seri gittiğini hissettirebiliyor. O detayı söyleyeyim. Motor sesi çok güzel dedik. Abi yalıtım Hemen hemen aynı. Süspansiyon ve viraj giriş çıkışı, arabanın yol tutuşu oldukça iyi. Ben bu anlamda Corolla'yı fazlaca beğeniyorum. İnşallah sizin de beğendiğiniz faydalı bir içerik olmuştur. Tabii ki eksikleri olmayan bir otomobil değil, eksikleri olan bir otomobil Corolla. Eğer bu otomobile bir de yalıtımı çok üst düzeyde yapsaydı bence Corolla'nın ürettiği en mükemmel otomobillerden biri olurdu ki şu anda zaten hali hazırda ürettiği en, en iyi kasalardan birisi. Hem görsel hem de otomobilin yol tutuş ve dinamikleri anlamında. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler.